Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar işte Demet Özdemir'den olan yepyeni görüntüleri sizler için kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir fanlarını kanalıma davet ediyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.